Topuz ve Koç ailelerinin mutlu günü. Necibe İlhan Topuz çiftinin kızı Hediye Nur'la Hatice Nuri Koç çiftinin oğlu Burak, gerçekleşen görkemli düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi. Düğün törenine Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik'le çok sayıda davetli katıldı. Düğün töreninde genç çift bir ömür boyu birlikteliğe evet dedi.
Sayın Hediye Nur Topuz, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür ve hür iradeniz ile Sayın Burak Koç ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Yaşadığımız tüm güzel günler için çok teşekkür ederim sevgilim. Daha güzel günler için evet!
Sayın Burak Koç, siz de hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür ve hür iradeniz ile Sayın Hediye Nur Topuz ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ardından çiçeği burnunda çiftle davetliler gönüllerince eğlendi. Bizler de Kanal otuz iki ailesi olarak dünya evine giren Hediye Nur'la Burak'a bir ömür boyu mutluluklar dileriz.